Maske Kimsin Sen, Aynanın kim olduğu ortaya çıktı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. bir Ocak'ta, Fox T V ekranlarında izleyicisiyle buluşan, Maske Kimsin Sen programı, tüm hızıyla ekranlara devam ediyor. Eda Ece, Melis Sezen, Alican Yücesoy ve Doğu Demirkol'un, jüri koltuğunda oturduğu yarışmada, birbirinden ünlü isimler, maskelerin ardında performanslarını sergiliyor. Tansel Öngel'in sunumunu üstlendiği programda, her hafta bir ünlü, maskesini çıkararak yarışmaya veda ediyor. Bu hafta veda eden maske ise, Ayna oldu. Fox T V'nin yeni eğlence programı Maske Kimsin Sen'de, bu hafta veda eden isim belli oldu. Haftalardır, ayna maskesi ile performansını sergileyen ünlü isim, Biran Damla Yılmaz çıkarak yarışmaya veda etti. Daha önce de, Biran Damla Yılmaz olarak tahmin edilen ünlünün kim olduğu merak ediliyor. İşte, Biran Damla Yılmaz'a dair tüm detaylar. Biran Damla Yılmaz, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine iki bin on üç yılında başlamış olan Biran Damla Yılmaz, halen konservatuvarda okumaktadır. Çılgın Dershane dört, Ada filminde oynamış, Kırgın Çiçekler ve Can Evim dizilerinde başrol oyuncusu olarak yer aldı. Özellikle Kırgın Çiçekler dizisinde canlandırdığı Eylül karakteri ile tanındı. Bu dizinin ardından Baraj dizisinde Nehir karakterine hayat verdi. Biran Damla Yılmaz, şu an Fox T V ekranlarında yayınlanan Yasak Elma dizisinde Kumru karakterine hayat veriyor.